Yeniden merhaba. Köklü fonksiyonların limitiyle karşınızdayız. Köklü fonksiyonlarda limit alırken bilmemiz gereken temel kural, kökle limit yer değiştirebilir. Bunun dışında köklü fonksiyonlarda kritik nokta yoktur. Yani sağ sol limite bakmaya gerek yoktur. Bu durumda ne olur? Limit görüntüye eşittir. Yani e, limit kök fx sorulduğunda ikiyi yerine sakince yazdığımızda bu iş biter. Köklü fonksiyon aslında bir nevi kuvvettir. Yani burada kuvvete de değinirsek aslında e, bir fonksiyonun kuvvetinin olduğu bir yerde limit varsa limit kuvvetle de yer değiştirir. Ve dolayısıyla e, kuvveti dışarıya çekerek önce limiti alır, sonra kuvveti bulabiliriz. Kök de hani bir nevi şu an yazdığımız karekök örneğin bir bölü ikidir. Kuvvetle kök o anlamda kardeş sayılır. Kuvvet fonksiyonunda da kritik nokta yoktur. Orada da görüntüyü yine yerine yazarak buluruz. Şimdi birinci sorudayız. Fonksiyonun üçteki limiti verilmiş. Gx'in de üçteki limiti verilmiş. F'in de G'nin de limitlerini biliyoruz. Bizim burada şimdi f'in karesiyle G'nin karekökünün toplamında limit üçte ne olur? Limitin toplamaya dağılma özelliği vardı. O yüzden f'in limiti f'e, g'nin limiti g'ye ayrı ayrı yazılsın. Şimdi bu videoda ne dedik? Kuvvetle yer değişebiliyoruz. Karekökle yer değişebiliyoruz. O zaman kuvveti dışarıya alalım. Karekökü dışarıya alalım. Limit x giderken iki fx denen şeyi yukarıda bize vermişti. O verilen yerden burayı beş yazalım. E, gx'i de aynı şekilde yukarıda vermişti. O verilen dördü de burada yerine yazalım. Bu durumda beşin karesini alacağız. dördün karekökünü yirmi beşe iki, yirmi yedi olur. İkinci soruda limitin köklü bir yapıda karşılığı soruluyor. Ee, burada şimdi bak, yani herhangi bir limitte daha doğrusu bakacağımız şey basitçe şudur hemen. Burada parçalı fonksiyon var mı? Hayır, yok. Burada paydalı bir durum var mı? Hayır, yok. O zaman burada hiç durmadan direktmen görüntü bakılacak. O zaman dördün karesi artı dokuz, on altıya dokuz, kök yirmi beş dışarı çıkar beş. Uzatmaya hiç gerek yok. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman ve görüyoruz ki e, yine bir köklü yapı var ve limit beş için sorulmuş. Fakat bu sefer deminki sorudan farklı olarak beşin solu sorulmuş. Şimdi bu soldan limit, sağdan limit ya da limitin kendisi aslında kritik nokta olmadığı sürece hiç fark etmez. Önceki burada yine payda yok, parçalı fonksiyon durumu yok. O zaman cevabımız direkt yine f beş olacaktır. Yani beşi yerine x'in olduğu yere yazınca iki beşin on, üç ile beraber on üç, kök içinde on üç dışarıya da çıkamaz, böyle kalır. Dördüncü soruda kritik nokta durumu var bu sefer. Yani ikinin sağ ya da solu olmasından ziyade paydayı sıfır yaptığı için bunu zaten o demese de biz sağını solunu bakmalıyız. Burada peki bu kritik noktayı neyle açacağız? Şimdi şu kırmızı olarak yaptığım x kare eksi dört x artı dört, buraya dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bu bir tam kare ifadedir. Yani çarpanlayamabilen öğrenci buradaki tam kareyi görecek. O zaman bu x eksi ikinin parantez karesidir diye tespit edip bunu dışarıya mutlak olarak çıkaracağız. Neden? Çünkü çift katlı kökler dışarıya mutlaksız çıkartılamaz. O zaman bu x eksi ikinin mutlak değeri diye çıktı. Ha şimdi bu noktada ikinin sağından limit baktığımız için x eksi iki pozitif olarak tanımlıdır. E, dolayısıyla buradan mutlak değeri x eksi iki açarız. Ha mutlak değeri biz burada uzatmıyoruz ama mutlak değerin nasıl olduğunu merak edenler için üstte linkini bıraktım. E, oradan e, önceki videomuzda mutlak değerin videosunu izleyebilirler. Bizim burada gündemimiz şimdilik o değil. E, x eksi ikiler gider bir olur. Bu bir ile beraber e, limitin cevabı da bir olur.
Beşinci sorumuzda e, köklerle yaptığımız şeyi üstle, kuvvetlerle de aynı şekilde yapıyoruz demek için yazdık. üçün solu ya da sağı yine önemli değil. Çünkü üstel fonksiyonda da bir parçalı durumu yok, bir payda durumu yoksa o halde burada e, limit direkt görüntüdür. Yani aradığımız cevap f üçtür. O zaman f üç için x yerine üç yazarak beş, üç, on beş, on üç çıktı mı iki, kuvveti de yedi, o halde yüz yirmi sekiz olur. Altıncı soruya geldiğimiz zaman bir fonksiyon var ve aşağıda limitte o fonksiyon kök içine konmuş. Bu arada dördün kritik nokta olduğunu da görüyoruz. O zaman fx burada mutlaka dört ile ilintili bir şey olması lazım. Şimdi baktığımız zaman f fonksiyonuna x kare sekiz x on altı dediğimiz şey bir tam karedir. Çarpan ayırma bilgisiyle bunu bir tam kare olduğunu görüyoruz. X eksi dördün parantez karesidir. X eksi dördün karesini yerine yazarsak, yani şu yukarıdaki x eksi dördün karesini burada kırmızıyla gösterdiğim yerde yazarsak karşımızda bu var. Şimdi burada x eksi dördün karesi kök içinden mutlakla çıkar. Az önce de yapmıştık. X eksi dördün mutlakla nasıl çıkacağını anlamak için x dörde soldan gittiği için dörtten küçük bir değer, mesela üç nokta dokuz. O zaman burası eksi olur. E bu eksi olması karşılığında limit eksi x eksi dört bölü x eksi dört diye açılır. X eksi dörtler sadeleşir. Eksi bir kalır. Artık dördü yazsan da yazmasan da sabit fonksiyon olarak cevap eksi bir olur. Şimdilik de bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Abone olursanız memnun oluruz. Videolarımızda beğendiklerinizde beğen butonuna basarsanız memnun oluruz. Herkese iyi çalışmalar tekrardan. Kolay gelsin.